Evet, manuel bir araçta en soldaki debriyajdır. Sağ ayağımızla freni ve gazı kullanırız. Bu gaz, bu da ortadaki de frendir. Gaz hızı arttırmak için kullanıyoruz. Freni duruşa yardımcı. Debriyajı da motorla tekerlekler arasındaki bağlantıyı kesmek için yapıyoruz. Peki ne zaman e, motorla tekerlekler arasındaki bağlantıyı kesmemiz gerekiyor? E, vites atarken bastığımızda motorla tekerlekler arasındaki bağlantı kesilir. Böylelikle vites topuzundan istediğimiz vitesi seçebiliriz. Vitesi seçtikten sonra, istediğimiz vitesi seçtikten sonra debriyajı çekmeye başladığımızda ortalama bir seviyeye geldiğimizde artık taktığımız vites neyse o vites devreye girer ve tekrar gaza basarak da istediğimiz hıza çıkar veya ineriz. Debriyaja bastık, frenle de durduk. Manuel araçta araca bindikten sonra çalıştırdık. Kalkış nasıl yaparız? Debriyaja basarız. Frene basarız. Vitesimizi bire atarız. Bu frene neden basıyoruz? Çünkü yol eğimli olabilir. Bizim isteğimiz dışında araba kendi kendine hareket etmesin diye. Vitesimizi taktık. El frenimizi indirdik. Freni bırakırız. Daha sonra eğer seri bir kalkış yapacaksak debriyajı yarılar, gaz verip debriyajı bırakırız. Sakin bir alanda egzersiz yaptığınızı hayal edin. Ee, o yüzden hani trafiği de aksatacak bir durumunuz yok. Bu bir egzersizdir. Dörtlüğünüze yakın. Burada maksat mantığını anlamak, araba sürmenin mantığını anlamak, vites değiştirmenin mantığını anlamak. O yüzden egzersiz olarak anlatıyorum şu anki yaptığımı size. Tutup da trafiğin içinde E beşte giderken bunları yapmayacaksınız tabii ki. Debriyaja bastınız. Frene bastınız. Vitesinizi de bire taktınız. Boştur şu köşe, tam orta köşe. Şu çizgiyle bu çizginin ortası. Her zaman boştayken çekip ileri aldığımızda bire gelir. Vitesi bire taktıktan sonra freni bırakıyoruz. Hafif gaza dokunup debriyajı da şu şekilde bıraktığımızda aracımız kalkar. Eğer bu konuda çok yeniyseniz, yani kalkış konusunda istop ettiriyorsanız hemen debriyaj fren tekrar durun. Durduktan sonra freni bırakıp debriyaja basarken yarıya getirin. Aşağı yukarı yarıya getirdiğinizde arabanın tekeri dönmeye başlayacak. Orada yaklaşık iki üç saniye bekleyin. Sonra yavaşça bırakın. Yani debriyaja basarken hızlı basabilirsiniz, sert basabilirsiniz ama sert bırakamazsınız. Sert bıraktığınızda istop edecektir araç. Debriyaja bastık. Freni bırakıp gaza geçip debriyajı ortaya getirdik. Teker dönmeye başladığı an debriyajı sabit tuttuk. Birkaç saniye sonra şu şekilde bırakıp ayağınızı yan tarafa alabilirsiniz. Şu an birinci viteste gidiyoruz. Hızımız ortalama yirmi kilometreye geçtikten sonra bu yirmi kilometreyi sembolik veriyorum, ortalama veriyorum. Daha biraz altında veya üstünde olabilir. Arabadan arabaya değişebilir bu. Bir de eğime göre değişir.
Birinci viteste gidiyoruz. Düz yoldayız. Hızımız ortalama yirmiyi geçtikten sonra düz zeminden bahsediyorum. Tekrar debriyaja hızlıca basıp gazı bırakıyoruz. ikiye atıyoruz vitesimizi. iki birin tam arkasıdır. Kendimize doğru çekerek atıyoruz. Daha sonra debriyajı bırakırken normal bir seviyede, aynen kalkış bırakışı gibi değildir. Yani ikinci vitesi attıktan sonra debriyajı şu şekilde bırakabilirsiniz. O sırada da gaza basabilirsiniz. İkinci viteste gidiyoruz. Vitesi üçe alacağız. Tekrar sert bir şekilde basıp gazı bırakıyoruz. Elinizle hiç vites topuzunu tutmayın. Direkt ittiğinizde boşa gider. Boştan üçe attıktan sonra tekrar debriyajı sakince bırakıp gaza basabilirsiniz. Debriyajı eğer bastınız, vitesi attınız, şöyle bırakırsanız araba silkinerek vitese geçer. Ee, çok sarsarsınız. O yüzden debriyajı bastınız, şu şekilde bırakın. Normal ayağınızı çekin. Zaten debriyaj pedalı ayağınızı ittirecek. Bırakın ittirmesine, yukarıya kaldırmasına izin verin. Onun ittirdiği hızda da ayağınızı çekip kenara koyabilirsiniz. Şimdi üçüncü viteste gidiyorsunuz. Çok acil durmanız gerekiyorsa debriyaj fren, ikisini aynı anda basıyorsunuz ve sert basabilirsiniz. Panik fren diyoruz buna. Yine üçüncü viteste gidiyorsunuz ama e, gördüğünüz yaklaşık iki yüz üç yüz metre var duracağınız yere. Kırmızı ışık yanmış. Vites düşürerek durmak istediğinizi varsayıyorum. Hemen debriyaja basıyorsunuz. Hızınız tabii biraz düştükten sonra vitesinizi boşa alıp çekip ikiye aldığınızda şurada tekrar debriyajınızı yavaşça, vites düşürmelerde debriyajınızı birazcık daha yavaş bırakın ve fazla gaz vermeyin. Neden? Çünkü amacımız zaten hız düşürmek. Neden gaz verelim ki? Çok fazla gaz vermeye gerek yok. Daha sonra vites ikide hızınız düştü. Ee, daha sonra birazcık daha hız düştükten sonra tekrar debriyaja basıyorsunuz. Vitesinizi, vitesinizi bu sefer bire düşürüyorsunuz. bire düşürdükten sonra daha da yavaş çekmenizi isteyeceğim debriyajı. Motor kompresyon freni dediğimiz freni yapıyor. Neredeyse gaz vermeyin. Aracınız iyice yavaşladı. En son durmak için yaklaştığınız yere geldiğinizde hafif fren ve sert debriyajla duruşunuzu yapın. Bu uzun vadeli bir duruş. Yani ani ve panik duruşlarda neydi? Debriyaj frendi. Ama çok uzun mesafede duracağınızı biliyorsunuz ve çok fazla fren kullanmak istemiyorsanız yavaş yavaş vitesinizi düşürerek motor kompresyon frenini kullanarak aracınızı durdurabilirsiniz. Bir de üçüncü duruş. Üçüncü viteste gidiyorsunuz. Acil durumu yaptık. Yavaş duruşu yaptık. Bir de normal duruş var. Yani çok acil de durmayacaksınız. Ama mesafeniz de çok fazla. Yani vitesleri düşürerek durmak için uygun değil. Eğer üçüncü vitesteyseniz hızınızı biraz düşürün. Hafif fren. Sonra yanında da debriyaja basın. Daha sonra freni ittirmeye devam ettiğinizde aracınız zaten duracaktır.
Üçüncü viteste gidiyoruz. İleride bir tane kasis gördük. Yavaşlamamız gerekiyor. Gazı bırakırız. Hafif fren yaparız. Vitesimizi değiştirmeden önce hızımızı düşürdük. Sonra debriyaja basarız. Kasisi geçeceğimiz hız yirmi olduğu için vitesimizi ikiye atarız. ikiye attıktan sonra hala yirmiye kadar freni düşürebilirsiniz. Yani frenle hızınızı düşürebilirsiniz. ikiye attık. Freni bırakırız. Debriyajı bırakırız. Araç kasisin üstünden geçer. Geçtikten sonra hafif gazla hızımızı yükseltebiliriz. Durum bunu gerektiriyorsa. Üçüncü viteste gidiyorsunuz. Vitesi boşa alarak nasıl dururum sorusuna cevap da şudur. Gazı bırakın, debriyaja basın. Vitesi boşa alın. Debriyajı bırakın. Araba süzülmeye başlar. Tabii ki mesafeniz varsa önünüzde. Araba boşta giderken eğer zemin düz ise yavaşlamaya başlar. Herhangi bir vites takılı olmadığı için de sakince freninize basarak istediğiniz yerde duruş yapabilirsiniz. Boş viteste durmakla debriyaja basıp arabayı süzülerek durdurmamız arasında çok bir fark yoktur. Debriyaja basmamız demek vites isterse beşe takılı olsun, zaten arabanın vitesi algılamadığı, boş olarak gördüğü andır. O yüzden vitesi boşa atmanız, yani şuradaki kolu boşa atmanız veyahut da burada debriyaja basmanız arasında bir fark yoktur. İkisi de araba boşta demektir zaten. O yüzden vites boştayken debriyajı bıraksanız da bırakmasanız da araba boştadır ve sakince frene basarak aracınızı durdurabilirsiniz. Genelde boş vitesteki duruşu e, atıyorum ileride kırmızı ışığı gördünüz. Debriyaja basıp vitesi boşa atıp bıraktınız. Zamanınız var, önünüzde zaman var. Yavaş yavaş araba kendisi yavaşlayıp durmak için kullanabilirsiniz. Daha sonra durduktan sonra tekrar kalkış için tekrar debriyaja basarsınız. Vitesi bire takıp bir kalkış vitesidir. Debriyajı ortalar, gaz hafif verip sonra yavaşça bırakarak yine bir kalkış yapabilirsiniz.